Herkese merhabalar. Ben Mine Tezer. Bugünkü Hazine Sensin programına hepiniz hoş geldiniz. Önceki programlarımız gibi çok uzun bir sohbet olmayacak bu sefer. Çünkü yeni yılın ikinci gününde, yeni yılın ilk pazar günü bu sefer konuğum yeni yıl. Yeni umutlar, dilekler, hayaller, istekler, niyetler. O nedenle konuyu çok fazla uzatmayacağım. Kısa, özet bir program yapmaya karar verdim bugün için ve kıymetli bir hazineyi yine ağırlıyorum bu programda. Yeni bir yılı, iki bin yirmi iki yılını. Evet, bir hazine. Neden? Çünkü hayallerimiz, isteklerimiz, dileklerimiz hepsi ortaya çıkarılmayı bekleyen hazineler bence. Tıpkı yeryüzüne, gün ışığına çıkarılmayı, keşfedilmeyi bekleyen madenler gibi, yerin altındaki elmas madenleri gibi ve daha nice hazineler gibi. O nedenle de yeni yılın bu ilk pazar gününde Hazine Sensin program konuğum iki bin yirmi iki yılı oldu. Koskoca bir yılı bitiriverdik. Göz açıp kapayıncaya kadar geçti bitti sanki ama içinde yaşarken, e, acı tatlı birçok olaylar, pandemi, iki bin yirmi birin, iki bin yirminin iki bin yirmi bire taşıdıkları derken biraz endişeli, biraz kaygılı, e, belki de o zamana kadarki en coşkusuz, en sakin girdiğimiz yıl oldu geçen sene bu zamanlar. Ama dediğim gibi şu veya bu şekilde atlatmayı başardık. İnsan ömrü zaten mücadelelerle dolu ve belki de hayatın değerini, anlamını belirleyen her şeye rağmen kazanılan zaferler, geçilen engeller ve zorluklara rağmen elde edilen başarılar. Bütün bunlar bizim sınavlarımız ve geçtiğimiz zaman tadı bir başka güzel oluyor. Sanki hiç yaşanmamış gibi. iki bin yirmi ikinin bu ilk günlerinde de o üç yüz altmış beş günü şu veya bu şekilde kapatmış olmanın, bitirmiş olmanın başarma duygusuyla ve iki bin yirmi ikiye de yeni anlamlar yüklerken, yeni niyetlerle, yeni dileklerle, hayallerle yola çıkarken kendi belki de define arayıcılığımızın başlangıcı da diyebiliriz. Evet, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılını kapatmayı başardık. Her şeye rağmen çok şeyler başardık. Lütfen rica ediyorum, şimdi siz de kendi başardıklarınızı mutlaka düşünün. Aldığınız gönülleri, el uzattığınız insanları, gülümsemenizle ışıldattığınız yüzleri ve daha birçok şeyi düşünüp lütfen kendinizi takdir edin, olur mu? Başardım diyebilmek için öyle çok büyük şeyler aramayın. Evet, yaptım, başardım, işte oldu diyebilmek için illa çok büyük maddi şeyler beklemeyin. Bir gülümseme bile bir umut.
birileri için. O nedenle de iki bin yirmi bir yılında her şeye ve herkese rağmen bence çok şeyler başardık. Zorlandık ama uğraştık ve umudumuzu yitirmedik. iki bin yirmi iki yılı için her şey daha yeni başlıyor ve yapacak çok şeyimiz var. Aynı heyecanla çok daha fazlasını başarmaya niyet ediyoruz. O coşku, o enerji ve en önemlisi de o umut içimizde. İşte yeni yılın bu ilk günleri, yeni hedefler, yeni yol haritaları ve bütün bunlar çok heyecan verici. Tabii ki bütün bunlar aynı zamanda sorumluluk demek. İçimizdeki görev bilinciyle daha çok çalışmamız, daha çok anlatmamız ve daha çok başarmamız gerekiyor. Buna hepimizin ihtiyacı var. O zaman bu durumda içimizdeki enerjiyi korumalı, sadece ve sadece önümüzde uzanan yola bakmalıyız. Ben de umuyor ve diliyorum ki bu yeni yılın ilk günlerinde hep birlikte başarıya ve mutluluğa doğru yol almaya niyet edelim. Gönüllerimizde bu niyetle, bu istekle yol almaya devam edelim. Yeni yılımızı kutluyor, iyiliklerle görüşmeyi diliyorum. Nice mutlu senelere.